Orman Halkı Park 2. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Dur sileyim şurayı. Bu ne ya? Neyse ben bir arkadaşlarımı bekleyeyim. Nerede kaldılar? Hav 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 hav. La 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 hav hav hav. Hav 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 hav. La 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 la. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel, hadi gel cici köpeğim. Hadi gel senle ben süt, ay kemik vereyim. Ay. Ana. Ay. <laughs> Ay bu şey değil mi? Neydi? Cici. Evet evet. Cici. Ops. Cici. Cici. Ops. Cici. Ops. Cici. Ops. Cici. İyi ki varsın. Niye? Arkadaşlar gelmedi yani. İlk geldi anlamında iyi ki varsın söyledim. He. Ben geleyim zıp zıp. Yürüyorum gökyüzü. Bip. Bip. Bip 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 bip. La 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 la. Bir ayak. Bir ayağı. Bir kafa. Bu kimin kafası? Bir kulak. Bu kimin kulağı? Bu bir fare. Evet, ben Mik Mik'im. Mik Mik hoş geldin canım arkadaşım. Ay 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 ay. Ay. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ha, işte geldi bizim şarkıcı prenses. İşte buradayım prensesim. La la la. Dur gelemedim. Arkamı bağlayayım. Merhaba merhaba, ben bir prensesim. Beni hatırladınız mı? Ha, çok eğlenmiştik. <gasps> Ben seni hatırladım. <laughs> Ay ben şuraya yatayım, böyle konuşacağım. Tamam hadi bakalım. Ya bu arada timsah'tan gözükmüyor. Timsah Heart daha doğrusu. Değil mi? Heart da. Evet Heart'tı benim adım. Neyse şurada gözüküyor işte. Gözüküyor. Ay. Dur kamera nerede?
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Woohoo! Ben de geldim Meç. Hoş geldin Meç. Ne oynayacağız? Ne oynayacağız? Ne oynasak ki? Ne oynasak ki? Ses nereden geliyor Mik Mik? Bilmiyorum. Ben de hiç bilmiyorum ki. Kamera bana kaldı. Ben arkadaşım. Korkma ben dostum. Beni annem ve babam bu şekilde getirdi. Artık sadece ot yiyorum. Hiç etle beslenmiyorum. Tamam. Arkadaşlar bu saldırgan değilmiş. <laughs> Tamam dur dur. Gerçekten değil mi? Dur. Gelemedim. Sen kimsin? Ben senin türündenim. Tık tık tık. Ben kuş arıyordum. Kuşlar benim arkadaşım. Anladık. Senin arkadaşın tabii de. Gelir birazdan. Cik cik. Tren bak da geliyor. Ana bak geliyor bizim kuş. Tren bak da geliyor. Nay nay tren nay nay. Ana. <gasps> Dostum! Dostum! Dinozor! Ben kuş dinozorum. Hatırladın mı? Hani kuş dinozorlar kaçmıştı yukarıya. Sonra kuş dinozorlar yani uçan dinozorlar kuşlara evrilmişti hani. Hatırladın? Hatırladın? Aa sahi. Hatırladım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ve arkadaşlar size kısa bir bilgi vermek istiyoruz. Bu arada dinozorlar yıllar önce öldü. Nasıl öldü onu da hemen anlatalım. Çok büyük bir meteor düştü. O meteorun etkisiyle herkes, tüm yani dinozorlar öldü. Şimdi arkadaşım sen anlatabilir misin birazcık? Evet. Niye bu dinozor kuş onu anlatayım. Zaten duydunuz. Neyse onu anlatmayayım şimdi. O göktaşının iyiliklerinden bahsedeyim. Mesela o göktaşı olmasaydı şu anda biz olmayacaktık. O yüzden yani meteorun düşmesi iyi oldu diyebiliriz. Yani. Bu arada eski insanlar eskiden neyle besleniyordu onu anlatayım. Bilenleriniz belki var ama ben bilmeyenleriniz için anlatıyoruz. Sen susar mısın? Bir ben konuşuyorum. Aa, özür dilerim. Neyse. İşte eski insanlar ilk şeyle beslenmeyi, çimenle besleniyorlardı. Sonra etin tadına baktılar. Çok beğendiler. Sonra yediler. Sonra işte ateşi falan buldular. Bu şekilde geldiler herkes. Neyse neyse neyse, hadi hadi devam et konuşmaya, hadi hadi. Lafım bitti. Lafımız bitirmiş. Neyse arkadaşlar, hadi biz videoyu devam edelim. Ana çocuklar. Dinozorlar 70 milyon yıl önce öldü. Fakat bu kuş beni kurtardı. Hayatımı kurtardı. Ben o yüzden hala yaşıyorum. Ama sen nasıl ölmedin? Ben ölümsüzüm. Ama seni yemek istiyorum. O ses nereden geldi? Benden geldi. Hala daha biraz dinozorum. Diye ses çıkarttım işte. He. Ben bu arada Pikachu filminde oynayan kuşum. Söyleyeyim. Ay ya ben Pikachu'yu özledim ama. Niye gelmedi ki? Bilmem ki. Acaba bir şey mi oldu? Sakın deme bak işte ama. Bak ben buna işte kızıyorum. Pikachu'ya bir şey oldu denmesin. Tamam mı? Guk guk gelecekti bir de benim. Guk guk. Ay. Nereden geliyor bu sesler? Bilmiyorum ama. Bilmiyorum. Ben çünkü daha buraya yeni geliyorum.
Gugukçuk. Gugukçuk. İşte bu gugukçuk. İşte bu gugukçuk olabilir. Evet evet o. Gugukçuk. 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 İşte burada. Merhaba gugukçuk. Merhaba gugukçuk. Ben gugukçuk kuşu. Neyse hadi ben gidiyorum. Benim çok ödevim var. Okuldan kitabımı alıp geleceğim. Gugukçuk. Gitti gugukçuk. <laughs> Bir merhaba diyemedi. Ne oluyor ya? Ben niye ağlıyorum? Neyse. Devam edebiliriz. Her neyse. Her neyse. Her neyse. Bu arada ben bir ses duyuyorum. Ben bir yengecim. Anam yengeç. Bugün çok sinirliyim. Kimse gözükmüyor mu? Ya neyse ben eve gidiyorum. Herkesten korkmaya başladım. Kimseyi tanımıyorum. Aa, ne gitti? Aa, senin neyin var böyle tatlı şey? Benim neyim mi var? Elbiseli kız. Evet, neyim var? Ayrıca benim adım elbiseli kız değil. Ne o zaman senin adın elbise giymişsin. Küçük kız. Ben aslında Tekirdağ'ın sultanıyım. Ama maalesef beni oradan attılar. Hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, her dinozorlar bilgilerini anlattı. Ben de niye Tekirdağ'ın yani Türkiye'nin sultanı falan olmadığını anlatayım size. Türkiye'nin sultanı Türkiye'ye kötü bakmış. O yüzden onu atmışlar. Padişahı. Neyse, aslında bazılarınız padişahlar, sultanlar atılmaz diyor. Ama atılır. Şehirdekiler çok gaza gelip sizi istemiyoruz artık diye hep birlikte söylerse o padişah gitmek zorunda kalır. Yani vanilya kokulu mektuplardaki gibi. <laughs> Okuyanlarınız belki vardır. Padişah falan var işte. Neyse, hadi devam edelim diyor.
Ay herkes eve gitti. Hava da kararmaya başladı. Haklısın. Hadi karnamaç oynayalım. Ebe. <laughs> Ay akşam oldu. Hiç kimse gözükmüyor galiba. Aynen, hadi eve gidelim. Şurada bir şeyler parlıyor. Hadi neyse eve. Hadi ben çıktım. Hadi bakalım gidelim. Neyse. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoyu da izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. İyi seyirlerle izlediğiniz için de. O zaman Orman Halkı Park 3'te görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Ve bye bye. Unutmayın. Bye. Bir dakika. Bye. Bye bye. Bye bye. Son olarak bir tane arkadaşımız vardı. Onu da unutmayalım. Dinozor. Bye bye. Hadi videoyu ben kapatıyorum. Hayır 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 hayır.